Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni estağfiruke likulli zenbin kaviye aleyhi bedeni biafiyetik ve nalethu kudreti bifadli ni'metik ve enbesadat ileyhi yedi bisaati rizqik ve ihtecabtu anin nasi bisetrik ve ittekaltu fihi inde havfi minke ala emanik ve vesiqtu min satvetike aleyye bihilmik ve avveltu fihi ala keremi vechike ve afvik. Fesalli ya Rabbi ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve gfirhu li ve gfir lil mu'minine vel mu'minati ecma'in ya hayral gâfirin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve Efendimizin tertemiz aile fertlerine salatu selam eyle ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için bu günahı işleyen, günaha düçar olan bu kulunu, kadın, erkek, bütün inananları da bağışlayıver. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan, rahmet, refet, şefkat ve mağfireti sonsuz Allah'ım, senin sana kulluk için afiyet lütfettiğin şu bedenimi ve sunduğun daha başka imkanları kullanarak senin örtmenle insanlara görünmeden bir taraftan neticelerinin korkusunu yaşarken öbür taraftan senin merhametine sığınarak bir yandan gazabından çekinirken diğer yandan hilm, kerem ve affına güvenerek işlediğim ne kadar kusur, cürüm, masiyet, suç ve günah varsa hepsinden dolayı senin mağfiretini diliyorum. Lütfen ve keremen o günahların üzerini ört ve beni bağışla, beni affet. Allah'ım, senin gazabına davetiye çıkaran, azabına yaklaştıran, nehyettiklerine, yasakladıklarına meylettiren yahut emrettiklerinden uzaklaştıran bütün günahlarımdan dolayı affını talep ediyorum. Beni affeyle Allah'ım.
Ey kudreti sonsuz Mevlam! Kendi yoldan çıkmışlığımla kullarından birisini bir günaha meylettirmiş ya da onu süslü göstermek gibi hilelerle hiç bilmediği bir günahla tanıştırmış, dolayısıyla da aldatmışsam ve yarın senin yüce huzuruna kendi günahlarımla beraber böyle nice günahlarla gelirsem, bütün bu günahlardan dolayı da bağışlamanı diliyorum. Beni bağışla Allah'ım. Allah'ım, sapıklık ve dalalete atan, doğruluk ve hidayetten uzaklaştıran, bolluk ve bereketi alıp götüren, insan olma asalet ve itibarını yerle bir eden, insanı hakir, önemsiz ve noksan hale getiren bütün günahlardan dolayı affına sığınıyorum. Lütfen beni mağfiret buyur Allah'ım. Ey rahmeti sonsuz Rabbim! Gece ve gündüz azalarımdan herhangi birisi ile işleyip de insanlardan utandığımdan dolayı senin örtüp gizlemene sığındığım bütün günahlarımdan dolayı beni bağışlayıver. Allah'ım, düşmanlarımın içine düştüğümü görüp de lekelemek, hatta yok etmek için dört gözle beni izledikleri, fakat senin onların tuzaklarını boşa çıkarıp beni lekelemelerine müsaade etmediğin, dahası ben senin veli kullarından biriymişim ve o günahları hiç işlememişim gibi onlara karşı bana yardım ettiğin bütün günahlarımdan dolayı affını dileniyorum. Lütfen ve keremen beni affet Allah'ım. Daha ne zamana kadar benim isyanlarımı görmezlikten gelecek ve bana mühlet vereceksin? Hamd ve şükür olsun sana binlerce kez. Nice zamandır nice isyanlara girdim fakat muahaze etmedin. Kötü amellerime rağmen kapına geldim. Ellerimi geriye boş çevirmedin. Hal böyle iken benim hangi şükrüm senin üzerimdeki nimetlerinden sadece birisine karşılık olabilir? Allah'ım, her bir günahım ki onu tekrar işlemeyeceğime dair sana kasemle teveccühte bulunup tevbe ettim. Yüce Nebin Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme söz verdim.
Veli kullarını şahit tuttum. Ya Rab, ne var ki şeytan hilesiyle beni o günaha bir kez daha yönlendirip, nefsim de beni tekrar o masiyete çağırınca insanlardan gizli fakat sana karşı tam bir cüret eseri olarak hem de hiçbir örtü ve kapının beni senden gizleyip koruyamayacağını, hiçbir perdenin saklamayacağını bile bile sana muhalefet edip o masiyeti tekrar irtikap ettim. Yasakladığın alana bir kez daha girdim. Buna rağmen sen örtüyü kaldırmadın. Sanki ben sana hep itaatkar, emirlerine süratle koşan, tehditlerinden ölesiye çekinip kaçan bir kulmuşum gibi beni dostlarınla bir tuttun. O günahı veli kullarından gizledin. Öyle ki senden başka hiç kimse bilmedi. Dostlarını nasıl anıyorsan beni de öyle andın. Dahası onlara lütfettiğin gibi bana da bol bol nimet lütfettin. Öyle fazla ihsanlarda bulundun ki sanki onlarla aynı derecede gibiydim. Ey Mevla-i Müteal! Bu sadece senin hilm ve fazlu nimetinin eseridir. Sonsuz defa sana hamdü senalar olsun Allah'ım. Rabbim, işte o günahların hepsinden tevbe ediyor ve beni bağışlamanı istiyorum. Ey merhametliler merhametlisi! O günahları dünyada setrettiğin gibi kıyamet gününde de gizle ve beni yüz kızartıcı durumlara düşmekten, rezil rüsva olmaktan koruyuver Allah'ım. Rabbim, geceleri uyanık kalıp tenhalarda yalancı lezzetlerini yudumlaya yudumlaya işlediğim, onunla senin rızana muhalefet ettiğim, sabahında da hoşnutsuzluğuna badi olabilecek bir cürüm işlememişim gibi salih bir kimsenin tavırlarıyla huzuruna geldiğim ne kadar günahım varsa hepsinden dolayı affı mağfiretine dehalet ediyorum. Beni bağışla Allah'ım. Allah'ım, işlemekle senin muhabbet ve rızana muhalif bir söz söylediğim, kulluk çizgisinin dışına çıktığım ya da emrine muhalif bir iş yaptığım bütün günahlarımdan dolayı affını diliyorum. Beni affeyle Allah'ım. Ya Gaffar, arkasında onulmaz sancılar bırakan, belalara sebep olan, Düşmanları sevince boğan, perdeyi yırtan ve semadan inen yağmur damlalarına mani olan her bir günahımdan dolayı affını diliyorum. Beni affet Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, beni oyalayarak hidayet ve emir buyurduklarından alıkoyan, yasak kıldıklarından uzak durmama mani olan, yollarını gösterdiğin iyilik ve güzelliklerden nasibimi almayı, rızana ulaşmayı, muhabbetine mazhar olmayı ve kurp payesiyle ödüllendirilmeyi engelleyen ne kadar günahım varsa hepsinden dolayı gufranına dehalet ediyorum. Lütfen ve keremen bu kulunu mağfiret buyur Allah'ım. Ey yüce Rabbim, Efendimiz, rehberimiz, Seyyidimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve tertemiz aile efradına salatü selam eyle ve bereket ihsan eyle. O salatü selam ve bereket hakkı için beni, anne babamı, kadınıyla erkeğiyle bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan, şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.